Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, Yaman Yilmaz kanalındasınız. Şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Let's go.
Arkadaşlar merhaba. Yine ben varım. Yaman'la benim kanalıma da video çektik değil mi Yaman?
Evet.
Ne düşünüyor bu konuda?
Evet. Çok güzel. Evet yani çok güzel. O, o da gelecek arkadaşlar. O da belki gelebilir.
Ama arkadaşlar tam emin değilim.
Arkadaşlar.
Belki atarım, belki atmam. Uzun zamandır video çekemiyorum. Çok özür dilerim. Evet, biraz dersler yoğun şu aralar. Yaman öleceksin sen.
Evet.
Bekle.
Ben ben yeni açtım kanalımı arkadaşlar. Ee,
Evet ama gayet başarılı gidiyor.
evet. Ama on bir abonem var. Özgür'ü de geçeriz herhalde yani.
Geçemeyeceksin Yaman. Arkadaşlar abone olun. V S atıyoruz biz Yaman'la.
Evet.
Abone çoklu değil mi Yaman?
Bu maçtan sonra V S atalım mı Özgür?
Bilmem.
Atalım kanka be. Dur, beni koru şu an, ben geleceğim. Beni koru. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim geri. Şimdi arkadaşlar Özgür al. Evet arkadaşlar. Özgür al adamı. Özgür adamı al. Evet arkadaşlar. Maç bitti şu an. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci maçımıza geldik. Evet bakalım.
Arkadaşlar aradan sonra merhaba.
Evet.
Ses açılmadı da.
Evet arkadaşlar.
İçeri
Ee, ben yani videoyu kestim, şey yaptım falan Özgür. Ee, tekrardan videoya giriş yapmış olduk. Arkadaşlar yani bu videoyu atacağım büyük ihtimal. Yarın, yarın videosu gelecek belki.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Öldüm be. Özgür öldüm. Arkadaşlar Özgür'ün gene sesi gitti. Neyse. Gitsin. Şu an bakalım adamı öldüreceğim. Onu. Attım. Tamam. Senin şey ölsün. Senin adam ölsün. Senin değilmiş ki o. Abi öldüm ya. Arkadaşlar öldüm.
Evet. Arkadaş Özgür'ün sesi gelmiyor. Şu an diyeceğim.
Arkadaşlar bir dakika, arada böyle sesi kapatmak zorunda kaldım.
Evet.
Çünkü bu Yaman'ın videosu yani yanlış.
İsterseniz savaş kutusu, isterseniz savaş kutusu, savaş topu oynayalım. Tuna gelsin. Gelmezse de bir dakika.
Arkadaşlar şu an Yaman bekle bir dakika. Bir şey yazacağım sana. Brawl Stars'ta.
Evet kanka tamam ya. Ee, hazır verelim isterseniz. Özgür ver. Özgür ne diyeceğim?
Artık bitir bitir bitir.
Evet arkadaşlar. Ee, bugün bu kadarlık yeter. Hepinize hoşçakalın ve bay bay. Bay bay arkadaşlar.